Hepinize merhaba. Bu videoda size C vitamininden söz edeceğim. C vitaminini zaten bilmeyen yoktur. Sebze ve meyvelerle alabiliyoruz. Ee, narenciye de oldukça fazla miktarda var ama bir de C vitamininin yüksek dozlarda antioksidan olarak kullanımı var. Biz hem lazer tedavisinde hem, e, bağımsız serum küründe yedi buçuk gramlık C vitaminleri kullanıyoruz ve bu C vitaminini TÜBİTAK'ta özel olarak bizim klinik için yapılıyor. Bu yüksek dozda özel üretilen C vitaminlerinde kovalen bağ dediğimiz kimyasal, e, içerik olmadığı için alerjen etkisi yok. Hastanelerde işte yaygın olarak, e, kullanılan, eczanelerde satılan küçük ampul C vitaminlerin ise kovalen bağ içerir. Hatta hastanelerde C vitamini, B vitamini yapılırken mutlaka hastaya antialerjen olan avil ampulle birlikte yapılır ki böyle bir etki ortaya çıkmasın diye. Ama bu yüksek doz yedi buçuk gram ürettirdiğimiz C vitamininde böyle bir etki yoktur. C vitamini çok önemli bir antioksidandır. Glutatyonla birlikte bu antioksidan etki, e, daha da arttığı için hastalarımız bundan çok, e, memnun kalmaktadır. E, dediğim gibi yine bütün alınan, hastaya kullanılan ma-, e, ilaçların, malzemelerin hep denetimli, e, bakanlık onaylı veya Türk Eczacılar Birliği onaylı yerlerden alınması ve bu şekilde de hastaya uygulanması gerekmektedir. Bu videoda size yüksek doz C vitamini kullanımından söz ettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.